Şimdi yasaklı cips oynuyoruz.
Yüksek mi boyuyor?
Hemen ara diyor Yüksel.
İlk önce kim seçsin? Fark etmez.
Hadi hemen gelsinler diyor.
Tamam ben seçeyim.
<laughs> Bir teyzeni arayacağım gelecekler.
Ver arkanı.
Hem de çok güzel bak.
Seçtim.
Bunları da güzel işte.
Yalama ama. Yalamadım yeminle. Tamam.
Hmm.
Yalan.
Arkadaşlar odaklanmalıyız.
Tamam seçtim.
Odaklanın.
Güvende.
Buralarda bir yerde kayıplara karışan bir katil gelin var.
Ağzındakini söyle.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyor?
Onlarla yaşayamıyorum. Onları öldüremiyorum.
Onlar bir, bir, bir bul- bulacaklar peşi.
Ha, evet, kimse öldürmüyor.
Güvende.
Bu konuda net miyiz? Bu bir yakalama görevi.
Hı hı.
Unutmayın, onu tanıyorsunuz.
Yandın.
Güya arkadaşımız.
Bununki bu.
Unutmadık. Nikah olacak diye geldim.
Ha benimki buydu.
Evet, değişiklikler oldu tabii.
Tekrar yapalım mı? Hı. Bu sefer sen seç.
Açıkçası arkadaşımız daha iyisini bulabilir.
Tamam.
Koca seksi nerede Tanrı aşkına? Koca seksiyi gören oldu mu?
Tamam seçtim. Dur bekle. Bekle. Kapat. Tekrar seçeceğim çünkü olmadı.
Tamam.
Ha, tamam.
Tamam.
Hayatım, ben geldim.
Seçtim.
Olmadı şimdi.
Hmm. Güvende.
Hmm.
Güvende.
Daha iyi oldu. Bence.
Aynen.
Güvende. Güvende. Aynı şeyi seçtim.
Aa! Yine aynı şeyi seçtiniz.
Çok güzel oldu, aferin size.
Tamam, siz
İkisi de aynı şeyi
Tekrar.
ikiniz koca seksi bulun.
seçiyor, o da gitmeyecekler bile.
Sıra ben seçeyim. Tamam.
Siz ikiniz o tarafa bakın. Ben burada bekleyeceğim.
Biz de ses çıkarmıyoruz gördük.
Yapabilirseniz onu deliğinden çıkarın.
Seçtim.
Yürü. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Seçtim.
Neden kapıya tekme atmıyorsun?
Benim dayım abi de
Halimize bak.
böyle tutuşturuyordu.
Güvende.
Beyefendi sevgili bunu
Ona gelince birden çakmaya
Hı hı.
sorunsuzca halletmeye çalışıyorum.
başlayıverdi. Hangi
Kapıyı tekmeledim. Buna pek
Yandın.
Bayrama gelen bu var ya oturdu.
Benimki bu. Ha, benimki buydu.
maalesef
Benim çakma.
Tekrar.
öyle.
Tamam mı?
Güle güle.
Dayılarımın oğlu muymuş?
Tamam.
Hani düğünden mi gelmişler, işte nişandan mı gelmişler? Biz dedik ya şu takalım
Ha şey.
Çocuğuna oyuncakları
diye.
Seçtim.
Şey.
bağıştılar ya oğlu.
Çenesi düştü.
Havva'nın Havva'nın kız kardeşinin
Seçtim.
Bay bay diyen mi kaldı?
kocası.
Zehirli jelibon.
Ramazan bacına değil mi?
<laughs> Benimkini tahmin et bakalım.
Bacana, Ramazan.
Şerefsiz bu iki
Aklıma gelmiyor.
Evet.
hafta fazla
Oradan daha kolay.
Valla oradan attım.
<laughs> Ramazan'ın bacana.
Şimdi ben seçiyorum. Biraz daha zorlaştıralım.
Çok temiz oldu ya daha.
Ama yemeyeceğiz. Sadece öylesine
Yavaş hadi.
Hayır öyle.
Bir
Bir de
Bir kontrol kapılarına ve
tane yiyebiliriz.
bir anda tarlayı
Tamam.
pencerelerine bakacağım.
verir.
Siz ikiniz
Bağırıyor.
Bir anda devirir bile maçta filan.
Ben yiyelim. Evet.
Bir de bakıyorum.
bunu
Seçtim.
Nermin'i çok sever, hiç kıyamaz.
kim patronluyor?
Bir anda bileti yanında öldürür yani o derece.
Konuşma Tanrı.
<laughs> Yerin dibine sokar.
Seçtim. Tamam.
Lafına mı diyor?
Lafına.
Evet ki söyle.
Ben de.
Lafına o çenesi durmaz artık, susmaz da.
Zehirli.
Kızı yerin dibine sokar. Çok sever, hiç kıyamaz.
Anneanne.
Çay içmez, çay içirmez, kahve içirmez, midesi ağrıyor.
Anneanne. Anneanne. Dur bekle.
Onu yeme Nermin, bunu içme Nermin, soğuğa oturma Nermin.
Anneanne.
Hani.
Buğlem iki kere üst üste şey zehirli cipsi
Hiçbir şey göremiyorum.
İlk başta.
seçti. Şimdi sen seçiyorsun, ben kapatıyorum.
Hadi anne gidelim. Yok ya gidelim.
Gel.
Uyku bastı.
Tamamdır.
Acele yardım var.
Açıldı evet.
Seçtim.
Karakola
Ayberk'in de bir iki şöyle
Tamam.
tutuldu.
uyukladım biraz, açıldı sonra.
Ee, uyku bastı.
Ayberk de köşede uyukluyordu.
Seçtim.
Aa,
Niye yaşlanmışız galiba?
Son kez oynayacağız. Seçtim.
Aynen vallahi saat dokuz on.
Teyze son tur bitsin öyle.
Bununla uğraşmak yerine nedimelerle haşır
Tamam. Dokuz on dedim mi
Güvenli.
neşir olmak gerekiyor.
yaşlıyoruz ama.
Ben de.
Aynen.
Eski günler nerede?
Oh, iyi
<laughs>
Ama yarın bir yere falan gitmem.
Bazen dokuz gün dediğim
Yani evdeyim.
Ben de.
Kızlar T-Bone'a bayılır.
Yatsı ezanı zor bekliyor.
T-Bone, telefonu sessiz al.
Hı hı.
Salı günü de
Yastık okumuyor okunmaz.
Ben de.
işbaşı.
Yaz günü.
Aa, aynı şeyi seçtik yine.
Yine mi aynı?
Tamam işbaşı. Bir gün çalışacağız ondan sonra İbo'nun yanında.
<laughs> Kalp kalbe.
Aynen.
İki
Sesini kabul
Salı günü de izin alaydın bari.
üç gün öyle yatacağız.
Teyze bu videoyu bana atsana.
He?
Salı günü de izin alaydın.
Teyze. Senin, senin telefondan çektik.
Salı günü izin aldım.
Bu videoyu bize atsana.
Yani salı günü de izin alaydın.
Ne yapacağız bak salı.
Bu da.
Bir gün. <laughs> Böyle de bir gün.
Merak
Ya normalde ben zaten bir gün izin aldıydım da müdür üç gün rapor aldı.
Evet. Çekil önümden Bay Seksi.
Bir günde iki gün kaldı.
Şey iki gün verdi.
Hadi.
Al dedim.
Aldıydım.
Seçtim.
O da üç gün olsun dedi.
Tamam.
Ah, anahtar olmadan kapıyı açamazsın.
Çünkü çarşamba, perşembe, cuma günü gideceğiz. O da cuma günü vermiş.
Seçtim.
Cuma günü gideceğiz.
Cuma günü, cumartesi günü çünkü çalışacağız ya. Hiç olmazsa hemen yarın
Diğer tarafa geçelim, tamam mı?
Ben de.
Geç hadi.
tatil günü.
Bizim var mı bu hafta?
Ben de.
Ay,
Bu hafta yok.
Yandım.
var biraz mı?
<laughs> Buydu.
Ha.
Buydu.
Şey var, havada var bu hafta.
Ee,
Bu cumartesi havada.
Bu hafta varsa peki bu hafta kendim gideceğim
benim çalışmam lazım.
Yerlerini değiştiriyorum.
diyorum.
Giderim kolay, en kolay yeri yol.
Bilmem valla ben, ben
Ben şunu seçeceğim.
Onlardaki
yokum yani. Ben, beni
Sakın bakma.
cumartesi şey.
unut yani. Ben akşama kadar çalışacağım
Şey,
Yemin ederim bak.
çünkü.
boyuncu metrobüs tramvayla gideceğim, hemen orada zaten.
Tamam. Seçtim.
Bilmem valla.
<laughs> Yerimiz kolay.
İster, ister eniştene söyle,
Evet, kolay.
Ee, yo yo
yüksün bizi bırakıverir.
Seçtim.
tramvayla gideriz, dolmuşa gideriz, her şeye gideriz.
İster tramvayla git, ben bilmiyorum.
Orası ya.
<laughs> Ne? Dolmuşa şeye gideriz.
Yani.
He?
Ayhan da denk geliyor bazen.
Şey, boyuncu metro var ya.
Ben de.
Ne diyor? İster eniştene söyle, enişte bizi bırakıverir.
Aha.
İster tramvayla git, ben bilmiyorum.
<laughs> Söylerim, bırakır sağ olsun da.
Burada, burada olursa denk geliyor o.
Yandı.
Ne söylerim, bırakır da.
Oko.
Yani bu en kolay zaten, evde artık öğrendim.
He.
Biraz daha zorlaştıralım. Ha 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 ha.
Şeye giderken vardı ya, uzarken şey, oyuncu petrol karşısında.
Ondan sonraki hafta da çalışacağım.
Ne, hemen orada. Anneciğim koluna dikkat et, şu
Or orada oturacağım.
Oynuyoruz.
kolay gözümün önünde.
<laughs>
Ha? <laughs> Gözüm orada kaldı.
Seçtim.
Ötekiler keçiciler şeyler tamam da o karıştırıyor. İki hafta olmuş, iki otobüs, üç hafta arabayı vuruyor.
Seçtim. Tamam.
Bu daha iyi oldu bize.
Ben de.
Aynen o tarafta bir şey.
İyiyim anne.
Birinci o, ikinci kimidi?
Aynen.
Salih miydi?
Ha.
Hmm.
Ben de.
Salih abla.
Tamam. Üçüncü zaten net şey.
Ben de.
Üçüncü de ben,
Ha,
Zilan,
Zeliha.
kırdım. Ben de.
dördüncü ben.
Beşinci de ben.
Şimdi ne yapacağız T-Bone?
<laughs> Zilan hep arka arkaya geliyor
Zeynep.
Aynen.
Sen tam Ha.
zaten. Nasıl sen? Yok sen birinciydin o zaman.
Ben ikinci sayılırım.
Biz arkadaşız. Evet arkadaşız.
Birinci seçtim de.
Açık konuşabilir
Ben
Aa burada
miyim?
ikinciydim.
pardon burada.
Evet.
Ayşe ondan dediydi.
Neden hayal kırıklığısın?
Ben de
Valla bir,
Küçükleri yiyemeyiz daha zaten.
oturur ikinci de çektim
Hayır,
bir ara
diye.
Ee,
bıktıydım ha.
neden böyle bir hayal
Kabul etmediler ya.
Dönüyorum.
kırıklığısın? Çoktan
Ha
Bir ara
içeride
ben de.
bıktıydım.
olmalıyım. Niye içeride değilsin?
ama zaten o çok gıcık, ben sinir oluyorum o yüzden.
Bana cevap versene hadi.
O
Bilmiyorum, düşünüyorum,
Yani
erteleyip duruyor, o da sanki
düşünüyorum.
zaten kimse de şey yapmak istemedi.
yaptı. He,
Seçtim.
Demek ki kapı açılmıyor.
Tamam.
İstemedik
Herkes şey yaptı.
Bunu bir de bunu bir de okul grubu var.
Bir başkası açıldı.
Yoksa normalde saygı duysa yaparlardı.
E iyi.
Aynen.
Beni
Bunun bir de okul
Seçtim.
takip et.
grubu var.
Sana göstereceğim.
Bu hafta bunlarla şeyimiz var. Öbür hafta
O da göster o
Güvenli.
o, o gene
zaman ha.
Benim
günüm var.
Ben de.
de üç tane.
Bunu yiyebiliriz.
Öbür hafta bir grup, bunu kaç tane dedim o şeyiniz var
Bitince tekrar yapacağız.
Bir hafta boşluk.
dedim.
Güvenli.
Aynı ben de bir hafta boşluk. Benim de üç tane.
Sen önden mi gidiyorsun?
Ben hep giyiyorum.
Ve şimdi ikiye kaldı ötekiler.
Ben de.
Yani.
İşte geçen bayramda bay şey de bayram.
Ben de güne gireceğim arkadaşlar.
Üzerine.
He?
Ben de gireceğim.
Benimkinin aynısı.
Kızlarla girmeyin oğlanlar, biz oğlanlarla mı
Kızlarla girişim.
<laughs>
giriyoruz?
Evet.
Biz de girelim lan.
O kızlarla girecek.
Ben bunu giyeceğim.
Kızlarla mı girecek?
Biz de girelim.
Tamam.
Ama ben kızlara gireceğim işte.
He?
Ben bakalım.
Ben kızlara gireceğim. Metro kızlara onlar günü var. Ben onlara
Yok kendi aramızda
Onlara gireceğim.
gireceğim. <laughs>
Onlara, onlara girecek.
cumartesi günü anahtarı koyalım. Cumartesi anahtarı koyalım.
Onlar da girecek.